İşler yolunda gitmediğinde insanlar yolları, havayı, araçları, hatta kaderi bile suçluyor. Fakat haksız oldukları delillerle kanıtlandı. Kazaların yüzde doksanında suç sürücülerde.
Sevgili vatandaşlarım, bir sorunumuz var. Türkiye'de her yıl trafikte on binden fazla insan ölüyor. Bu sorun birimizin değil, hepimizin sorunu. Önümüzde iki yol var. Ya hiçbir şey yokmuş gibi yolumuza devam edeceğiz ya da bu ölümleri azaltmak için hep birlikte çalışacağız. Trafikte dikkat, söz konusu olan on bin hayat.